Saç kurutma makinemizin şöyle ısıtma kısmı var. sıfır bir iki diye buradan sıfır bir iki diye ayar düğmesi var. Şöyle buradan açılıyor bu. bir iki kademeli. Şimdi bakıyoruz soğuk. Biraz ısıtıyoruz. Yine ısıtmıyor. Şöyle şeyle göstereyim. Ee, dereceyle göstermeye çalışayım. Evet, şöyle makinemizi açalım. Ortamın sıcaklığı bir, bu otuz dört. Biraz daha sıcaklık yapalım diyelim. otuz üç. Daha çok sıcaklık verecekken vermiyor. Şöyle orta dereceye bakıyoruz. Yine vermiyor. Şöyle yaptığımızda en yüksek sıcaklığı vermesi lazım. Şöyle sıfır derece sıcaklık olmadan üflediğine bakalım. Havanın sıcaklığını ne yapıyor? Veriyor. otuz üç derece hava, otuz dokuz derece bakın. Kapalıyken bu şekilde. Yani sıcaklık rezistansı kapalıyken bu şekilde. Ortada yani bayağı eli yakıyordu bu. Şimdi bunun bir şeysinde normallik, anormallik var. Şöyle baktığımızda tekrar otuz yedi. Şöyle baktığımızda evet, çalışmıyor yani. Şöyle baktığımızda bunun kırk dereceye falan bulduruyordu. otuz altı derece en yüksek en yüksek sıcaklığı vermesi gerekirken. Evet, şimdi bunu açıp bakacağız. Açmak için şöyle düğmeleri var. Şuradan şu ağız kısmını çıkartalım. Şuradan toz kısmını çıkartalım. Fişini de mutlaka tabii ki çekelim buradan. Evet, elektrik fişini de çekiyoruz. Şimdi bunun şurada iki tane e, vidalı yeri kısmı var. Oradan bu bağlantının olduğu yeri sökeceğiz. Tırnak varsa tırnaklardan kurtaracağız. Ve içini açacağız. Nerede bakın bağlantı kopmuş veya değmiyor olabilir diye düşünüyorum yani. Ya rezistans bağlantısında ya düğme bağlantısında bir yerde ya çıkmış olabilir. Ya da dediğim gibi bir şeyler var. Basit bir tamirat işlemi gerekebilir. Şöyle bunu açalım. Şuradan şöyle vidaları alalım. Kenara koyalım.
Şöyle bunu açtığımızda bakın. Şurada da tırnak olması lazım bunun. Yukarıya doğru bastığımızda bakın şöyle bir tırnak kısmı oluyor. Orada bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Bakalım normal bağlantı yerlerini şöyle hafifçe asılalım bakalım. Oralarda bir şeyler var mı? Soğutma sıcak kısmında. Ondan sonra olmadı. Buradan açacağız. Rezistansın bağlandığı kısımlara bakacağız şuradan. Buralarda bir şey yok gözüküyor. Şuradan motorumuzu sökelim. Bir iki. Sonra rezistans kısmına ulaşalım. Evet, motorumuzu şuradan çıkardığımızda bakalım buradaki bağlantı yerlerinde herhangi bir anormallik var mı? Motor üfürüyor üfürmeye kalınca. Oralarda bir şey yok. Bizim şu rezistans kısımlarına da bakmamız gerekebilir çalıştırdığımızda. Acaba hangisinden bir elektrik ya da voltaj geçmiyor? Hangi düğme çalışmıyor? Buradan bu şekilde bakın. Bütün şeylerine baktığımızda sağlam olduğunu görebiliyoruz. Şöyle rezistansı da şuradan çıkartalım. Acaba bağlantılarında bir şey var mı? Bakın ha. Burada bu bağlantıda bir anormallik var bakın. İkinci ısıtma şeysinde devresinde bakın burası buna değmiyor. Yani ısıtmayı sağlamıyor. Bunlar bu şekilde gelen ucu, şu uçlar birbirine temas etmesi gerekiyor. Buradan bu bunun bağlantısı kopmuş yani. Şimdi ne yapacağız? Buraya sıkıştıramayacağımıza göre biz ne yapalım? Şöyle bunları vurdurarak şöyle birbirine bağlantı yapalım. Ya da şunun altından geçirip, şöyle şunun altından geçirip asılacağız. Yani şunu buraya veya bundan bu ikisini şu şekilde birbirine bağlayacağız. Fazla da darmadağın etmeden bunu buraya bağlayalım bakalım. Bağlanmıyor. O zaman biz de mecburen bu ikisini birbirine düğümlü hale getireceğiz. Ya da şuradan, şurada delik var bakın. Oradan bundan bunu delik geçirip şöyle şuradaki delikten geçireyim ben bunu. Rezistans teli biraz dirençli bir tel. Hemen geçivermiyor yani. Bayağı sert de yani. Şöyle uçlarını düzeltelim yani. Fazla da oynattığımız zaman kırılabilen bir tel bu. Evet. Şimdi şuradan ben bunu şöylece bunu geçireyim. İstediğiniz şekilde de hareket ettiremiyorsun yani. Şuradan edip ben bunu asılmak istiyorum ama dediğim gibi Şöyle şu uçtan bakın şöyle bunu alalım. Ucu da bakın şöyle kıvrıntılı olduğu için penseyle bunu düzeltip de dümdüz yapmak lazım ama. Evet, şimdi şöyle yaptım diyelim bunu. Şöyle dolayalım. Şuradan gelsin, şuradan geliyor. Şuradan da şu geliyor. Şimdi bunu birbirine de temas ettirmeden. Evet, şuradan şöyle ben bakın asılıyorum bunu. Aşağıda tam tutmuyor. Evet, şöyle ettik. Şunu da şunun üzerine kıvırdığımızda bağlantısını yapmış oluruz. Bu çengelin altında tutuyor aslında. Böyle bunları birbirine vurdurarak tutturacağız. Sağlamca vurduralım ki sonra temas etmediği noktada erimesin birbirine. Evet. Bu cımbızının da bunu çevirmesi biraz zor da. Evet, şöyle oynamayacak şekilde tutabilecek miyiz? Evet, bakın bu şekilde bunu şöyle birbirine sıkıştırdık. Ne kadar kısaltırsak bu sefer de ısınması o kadar çabuk oluyor. Evet, telleri birbirine temas ettirirken bu sefer de ayırıyoruz. Şöyle ben bir pense usulü bir şununla yapayım en iyisi koparttırmadan. Şöyle iyicene vuralım, bükelim birbirine. Evet. Böyle daha iyi oldu bakın. Şöyle de aradan ezelim. Heh, bu şekilde yaptık. Şimdi bir kontrol etmeye çalışalım. Ama motorumuz hızlı dönebilir. Ee, önce her şeyi yerli yerince koymakta daha uygun olacak. Şimdi sıkıştırtalım şöyle. Sonra bu kapağını da buraya kapatacağız. Ama vidalarını da sıkacağız. Oradan oraya, oradan şuradaki yerlere şu vidalarını sıkıştıralım. Kendi vidalarını buraya yerleştirelim. Bakın dört vidası da birbirine aynı. O nedenle oranın vidası orada, oranın vidası orada diye düşünmeye gerek yok. Şu motorumuzu sabitleyelim.
Ki çalıştırdığımızda yerinden oynamasın. Evet. Şöyle sağlam yapalım ki tekrar açıp bakmak zorunda kalmayalım. Evet, kablolar sıkışmıyor, kopmuyor. Böyle bunu da buraya yaptık. Şimdi şunu unuttuk işte. Yani tekrar ne yapacağız? Açalım bakalım şimdi şuradan. O aradaki şu ızgaranın hareketini motora doğru gelmesini engelleyen parça. Onu unutursak bu oynadıkça motora doğru şöyle gelebilir bu. Geriye doğru. Parçaları unutmayalım. Şu motoru tutan vidamızı gevşetelim. Tekrar araya bu parçayı koyalım. Bunu aldık. Şu motoru alalım. Şurada bu kısım var. Ee, motorumuzla şu ızgaranın birbirine temasını engelleyecek olan kısım burası. Bunu bakın şu kabloda o taraftan veya o taraftan geçecek şekilde şöyle sağlamca yerleştirelim ki e, kablolara da zarar gelmesin. Şuradan da bunu şöyle şurada sıkıştırıyor bakın. Üst üzerine böyle şey değmesin. Evet, bu şekilde bunları koyduk. Tekrar şuradan motorumuzu yerine, deliklere, yuvaya yerleştirdik. Kablolarımız yerine geçti. Artık şimdi bu bakın sarsıntı yok. Motorumuzu da şuradan vidasından sağlamca bağlayalım. Bağlarken çektiği saçları da hem temizlemiş oluyoruz. Şöyle vidalarını sağlamca bağlayalım. Buradan da bunu buraya bağlayalım. Salladığımızda dediğim gibi herhangi bir parça tıkır tıkır etmesin. Şöyle sağlamca bunu da bağladık. Şimdi bakın demin tıkır tıkır oynuyordu. Şimdi o tıkırtıyı da engelledik. Şimdi şuradaki çen-, çentikleri şuradaki çentiğe yerleştireceğiz. Hunimizi buradan kapatacağız. Ve böylece buradaki vidalara doğru da bunu denk getirmiş oluyoruz. Buradaki vidalardan da bunu kapattık mı eski şekline getirmiş oluyoruz. Evet, bunu da yaptık. Şimdi arka kapağını şuradan takalım. Çentiklerine yerleştirelim. Bakın şöyle üç tane çentiği var. Buradan bunu, buradan bunu, buradan bunu edip şöyle kapatıyoruz böyle. Bunu da ön tarafına yerleştiriyoruz. Kablosunu fişe takalım. Evet, şimdi şöyle burada sıfır orta ısıtacak. Burası daha fazla. Şimdi şu termostatımızda, e, termometremizde şimdi şuradan çalıştırıyoruz. Bir normal soğuk sekiz derece.
Bir kademe ısıtsın diyoruz bakın. Hemen kırk yediye geldi. İkinci kademe ısıtsın diyoruz. elli beşe geldi bakın. Evet. Şuradan da o aspiratörün çalışmasını, hızlı çalışmasını seksen altı derece en yüksek derecede şu ikinci kademeyi ortaya alıyoruz. Sıcaklık çok yüksek. Yani doksan altı dereceye kadar sıcaklık veriyor şimdi artık. Evet, bu şekilde çok yüksek sıcaklığı yaptık. Şöyle doksan dört, şöyle biraz daha azaltalım. doksan iki, şöyle de ısının sıfır olduğu bakın. elli altı soğuyor. otuz iki normal soğuk hava, yani ha, or, ortamın sıcaklığını veriyor şu anda. Şurayı ortaya getirdik mi biraz ısıtıyor. Kaç derece? altmış dört dereceye, yetmiş sekiz dereceye, seksen dereceye ulaştırdı, doksan dereceye ulaştırdı. Şurası orta sıcaklık. En yüksek sıcaklığa getiriyoruz. Elimizi yakacak şekle. Bakın yüz dereceyi bile geçti diyor. Yani bu termometrenin göstergesi çalışmaz oldu. Evet, yüz dereceden fazla sıcaklık var şurada. O nedenle şimdi ayarımız tamam. Evet, tamiratını da bu şekilde gerçekleştirdik. Sizler de basit bir göz aşinalığıyla böyle tamiratlarınızı yapabilirsiniz. Bugün saç kurutma makinamızın ısıtıcı ayarı çalışmıyordu. E, açtık içerisini, baktık. E, nesi varmış? Rezistansın bağlantı uçlarından birisi birbirinden yerinden oynamış. O yerinden oynayan kısmı birleştirdik ve sağlamca çalışır hale getirdik. Basitçe bir uğraşıyla bu şekilde elimizden falan düştüğünde bu ne yapıyor? O bağlantı yerleri gevşeyebiliyor. Bu şekilde sizler de basit bir yöntemle dediğim gibi e, ısı ve termostat ayarları çalışır hale getirildi.
Üçlü kademe bakın bunun. Buradan sıfır, bir, şurası sıfır. Normal soğuk hava üfürüyor. Şuradan açtığımızda bire getirdiğimizde birinci rezistans, ikinciye getirdiğimizde ikinci rezistans çalışıyor. Buradan da soğuk havanın yani e, pervanenin hızını ayarlıyoruz. Birinci kademe, ikinci kademe. Saçımızı yakmadan bu şekilde düzgünce kullanmayı öğrenelim. Makinemize zarar vermeden de kullanmaya gayret edelim. Evet, güzel makinelerimizi güzel sağlıklı günlerde kullanalım diyorum. Teşekkür ediyorum.